Evet, herkese iyi günler dilerim. Hoş geldiniz sayfama. Yarınki menümüzde Adana köftemiz var. Şişlerimiz bu şekilde. Köftelerimizi yaptık. Bu şekilde ayarımız burada. Şişlerimizi bu şekilde şişlerimize yediriyoruz. Yarınki sayımız 1500 kişi. Lezzet yemekler. Facebook, Twitter, YouTube, internet, Facebook hepsinde sayfamız mevcuttur. Evet. Şişte şu parmak izlerimiz Adana'ya işleyecek. Şu şekilde şöyle şu şekilde işlemiş olacak ve şişimiz bu şekilde olmuş olacak. Bu şekilde, evet. Bu şekilde müşterimize ızgarada güzel bir şekilde pişmiş şekilde servis edeceğiz Allah'ın izniyle. Böyle arkadaşlar. Olay bu kadar. Buyurunuz. Marka her yerde markadır. Lezzetli yemekler de bir ayrıcalıktır. 1985'ten beri bu işle meşgulüz. Tabldot, catering, lokanta, fast food, her türlü işte mevcutuz. Şef ve usta başı olmak kolay değil. Sonuçta bu işe yıllarımızı veriyoruz. Buyurunuz. Olay bu. Şu şekilde bırakıyorum. Ve köftemiz, harcımız burada. Her zaman dediğim gibi kaliteli usta her yerde kaliteli ustadır. Yeter ki siz bir şey yapmak isteyin, her şey olur. Azim, sabır. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Herkese iyi günler dilerim buradan.